Değerli öğrenciler merhaba. İkinci sınıf matematik problemleri. Her güne bir problem. doksan tavuğun bir kısmı satıldı. Geriye kırk tavuk kaldı. Satılan tavuk sayısı kaçtır? Tavuk sayısı doksan. Bir kısmı satıldı. Satılan soru işareti. Geriye kalan kalan tavuk sayısı kırk. Satılan tavuk sayısı kaçtır? Satılan bulmamız gerekiyor. Evet. Şöyle yapalım. doksan tavuğumuz vardı. Bir kısmı satıldı. Satılanı kutu yapalım. Kutunun içinde bir miktar tavuk var. Onları sattık. Geriye kalan kırk oldu. Evet. Eksilen, çıkan, kalan. Çıkan yani satılan burada bilinmiyor. Satılan tavuk sayısı kaçtır bulmak için doksandan kırkı çıkaracağız. Buraya yazacağız. Ters işlem yapacağız tabii ki. doksan yazalım. kırkı yazalım. Çıkaralım. sıfırdan sıfır çıktı. sıfır aşağı. dokuzdan dört çıktı. beş. Bura kaç oluyormuş? elli oluyormuş. Bu nedir? Satılan tavuk sayısı. Bizden ne istiyordu? doksan tavuğumuz vardı. Bir kısmını sattık. kırk tavuk kaldı geriye. Satılan tavuk sayısı kaçtır? Satılan tavuk sayısı kaçtır? Satılan tavuk sayısı ellidir.